Hiç düşündün mü? Allah seni gerçekten seviyorsa neden hayatında hala zorluklar var? Birçok insan Allah'ın sevgisini hayatındaki rahatlıkla ölçer. Ama Allah'ın sevgisi böyle mi ölçülür? Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah bir kulunu sevdiğinde onu sınar, sabrını ölçer, kalbini güçlendirir ve böylece ona daha güzel kapılar açar. Belki de yaşadığın zorluklar senin cezan değil, Rabbinin sevgisinin sana olan yakınlığının işaretidir. Allah'ın sevgisini rahatlıkla değil, sana verdiği sabırla, güçle ve seni ona yakınlaştıran her şeyle ölçmelisin. Hatırla. Allah sevdiği kulunu zor zamanlarda yalnız bırakmaz. Belki bugün sıkıntıdasın ama sabret. Çünkü Rabbin seni çok seviyor.